Timsandbin yeni sezon için hazırladığı iddialı projenin başrol oyuncularından biri belli oldu. Adana'da çekilmesi planlanan ve yeni sezonun en iddialı projesi olarak şimdiden büyük bir heyecan uyandıran Yasak Aşk adlı dizi için ünlü oyuncu Erkan Petekkaya ile anlaşıldı. Petekkaya, 2024 yılı içerisinde yeniden televizyon ekranlarında hayranlarının karşısına çıkacak bilgisiyle duyuruldu. Projenin hangi kanalda yayınlanacağı başlangıçta belirtilmemişti. Oda TV'nin edindiği bilgilere göre, Yasak Aşk ATV'nin yeni sezonda iddialı dizisi olacak. Erkan Petekkaya'nın başrolünde yer alacağı Yasak Aşk dizisi, Timsandbin Adana'da çekilecek ve yeni sezonda izleyicilerle buluşacak. Dizinin güçlü hikayesi ve çarpıcı oyuncu kadrosuyla büyük ses getirmesi bekleniyor. Timsand Productions'un üstlendiği dizide Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın da imzası var. Yasak Aşk oyuncuları arasında erkek başrol olarak yer alacak Erkan Petekkaya iddialı dizinin ana kahramanı olacak. ATV ekranlarında yayımlanacak olan dizinin başrolü Petekkaya, 11 Ağustos 1970 doğumludur. 2024 yılı itibariyle 54 yaşının içinde olan karizmatik oyuncu Elazığ doğumludur. 189 cm boyunda ve 81 kilogram olan Erkan Petekkaya Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Öyle Bir Geçer Zamanki dizisi ve Paramparça dizisinde canlandırdığı Ali Kaptan ve Cihan karakterleriyle tanınan oyuncu Kırmızı Oda, Paramparça, O Kız gibi yapımlarda da rol almıştır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.